Rammus53 Family Welcome. Abone olarak sen de bu cool'la ulaşabilirsin kanka. O anlarda sıkıntı yok. Bize yanlış olmaz. Sistemde asla yanlış olmaz.
Bu arada şu an top 1'deyim tamam, haberin olsun tamam.
Sonuçta kaçıncısın?
Beşiktaş formasını sike sike vereceksin bana. 1'deyim. Ben babaannemin emekli maaşını, anneannemin emekli maaşını abonelik atmak için bekletiyorum bu arada, haberin olsun. Biri benim önüme geçerse, bu arada önüme geçebilecek tek adam Hüseyin abi.
Ama BJK formasını abi sana bırakmaz bu arada.
Hüseyin abi sakın.
Baran var ya Baran. Benze bırakmaz sana.
Hiç. Ya ben hak etmiyorsam o formayı alırım.
Hangi bana? Şirin Baba mı?
7 1
Şirin Baba bu arada. Hasan.
7 2 7 3
Şirin Baba formayı alırsa ne yaparsın Hasan?
Lan Şirin Baba alsan olacak oğlum. Döver alır.
Yani elinden alırım oğlum.
7 4. Mermi bir değiştireyim.
Ensesine vur alamına koyayım şimdi babanın, anladın mı?
<laughs>
Adam oğlum okey oynuyoruz masada iddialı. Adam diyor ki abi diyor yük almamak için diyor yemeği yemedim diyor. Kalktıktan sonra yerim diyor yani, anladın mı? Şimdi babanın ensesine vur alırım kanka formayı.
Ama sen niye öyle diyorsun ki?
Forma değişecek otomatik.
Sen benim Baran kardeşime niye öyle diyorsun?
Şaka yapıyorum ya.
Alıp satsak mıymış?
Baran'ım
Satmaz oğlum ya. Oğlum art BJK olamaz olur.
Aa oğlum BJK'li deyince aklıma ne geldi biliyor musun?
Sana bir şey diyeyim mi Hasan?
Hasan halı sahada giymişti ya şeyini, çocuğun formasını.
Sana bir şey diyeyim mi? Çocuğun formayı giymiş.
Oğlum o çok iyiydi ya.
O fotoğraf epik bu arada kanka.
Çocuk.
Goat bir fotoğraf bu arada.
Hayır.
Öyle epik bir fotoğraf, anladın mı? Özel. Bu arada
Evet
Hasan bu arada Şirin
Baran'ıma
Kaan abi
Baba
feda olsun.
dinliyorum.
seni döver gibi düşünüyorum. Hasan.
Peki Kaan'ım.
Of.
Böyle amına koyar gibi düşünüyorum, anladın mı?
Ondan sana şimdi açılıyor ya. Sen maaş attın mı şu an? Bir 5 lira yollasana buraya. Dur dur bir bomba atayım oraya. Abi şorta baksana.
B yok bu arada. Dönüyorum. Ananı sikeyim short.
Short girdi lan.
Sarı taksi yok.
Ama kanka mid.
Arda.
Arda mid'e bakıyorsun Emir. Yani.
Bir de bakmıyorum, B'ye bakıyordum Hasan. Vallahi B'ye bakıyorum.
Kedi Kara direk yok. Adam benim bitti.
Short 2'de.
Oğlum iki tane şort var
İki
Oo.
ya oğlum.
tane mid.
Öldükten sonra bana iPhone verin yarram.
İki tane short.
Abi ben mid'deydim. Senin ekranından gördüm adamı.
İyi.
Oh eğimlere bak.
Aa ben maaşları kapatmış olabilirim hadi.
Ya Karatan.
Korkan ilerleyen saatlerde halledeceğim onu.
Birebirsin Arda.
Arda o da short'taydı.
Takımın eğimler likansta kalmış.
B tünele gitmiş olabilir. Evet, B'ye kurmuş.
Arda bana güveniyor musun?
Arda mı?
Tüm içtenlikle kapıdan çık.
Arda bana güveniyor, son adam smoke'ta.
Bak camdan gir. Adam kapıdan çıkacak. Gördün.
Ha bana formayı hediye etmene gerek yok ki.
Bak şimdi camdan ses ver, kapıdan çıkacak.
Ha Hasan'a mı etsen?
Ver.
Ha ben yanlış anladım.
Çıktı kapıdan, bekle.
Hasan, Hüseyin'e formayı alırsam sana hediye etsem diyor.
Bir daha info verme.
Adam.
Arda öldün, kapıdan çıktı.
Ben de tepesinde amanak.
Midov'a bak Arda. 3'e kadar say. Ah be.
Vay ananı sikeyim.
Söylüyorum ama.
Çok iyi Arda.
Ama kanka bekledim.
Söylüyorum ama ben sana.
Oğlum salakmış ha.
Hayır, atlama sesi verip tekrar cama çıkacak.
Enti.
My bad. My bad guys.
Gelin bir tıraşlayalım canım.
Aa, çok fazla. Abi senin şu boktan taklidini yapmasak mı artık ya?
Ben bayağıdır gene uyumadığım için beynimi kullanamıyorum şu an.
<laughs>
Arda bu arada challenge videolarını ne zaman yüklüyorsun kardeşim YouTube'a?
Neyi?
Challenge videosunu.
Kanka challenge videoları yakında YouTube'da.
Go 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 mitraş.
Yayında arkadaşlar bu arada.
Siz go away. Ya da ağzını geç kaldım amına.
Uyumama challenge.
Adam şortana gir oraya.
Körüm.
Anam bir düştüm de alayım ya.
Oğlum adam hepsi girdi ağzını.
Alt tünelde. Biri de alt tünelde.
Vurdun mu Arda hiç?
Okay mom.
Yok kanka galiba.
Oğlum adamın kafa vuruyorum.
Adam geri geliyor bir anda orospu çocuğu.
Bomba düştü.
Ha bomba bitti İslam abi gel. Ananı sikeyim ya.
Onu vur. Ananı sikeyim.
Oğlum ne oldu bu? Ananı sikeyim.
Görüntü ayarından. Görüntü ayarından.
Kanka yine koyuz herhalde.
Çekiyoruz mu? Sana çekti.
Oo
Yine mi?
İslam abi
çekiyoruz. Oo.
Ben çektim ama AWP saldım ama oynuyorsun.
çektim.
I'm online I'm.
Yo abi senin galiba aim online değil.
Neyim offline.
Ben şurada duruyorum şu an. Aynı şimdi amına koyayım.
Dark koştu, dark koştu, dark koştu.
Benim aimim sağlam. Burnum beyazladı.
Short'a, short'a. Short girdi.
Ya ananı sikeyim ya.
Ağzı yok.
B de yok. Şu an alt tünel var galiba. Emin değilim de.
Ya vuruyor beni. Turuncu kim? Turuncunun annesini sikeyim.
Kanka mid kapıda smoke var.
Ya adamın
Konuşma.
Short, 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 short.
ben balını yiyeyim.
Lova biri bir can. Geçti arkanda Emir arkanda.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Oğlum adam balı. Eşimi siktim o anan. Buna.
Abi A'ya gel. So.
İslam
Bu ölü değil mi?
Biri A site'da biri long.
satıyor bu arada. İslam acayip satıyor.
Bir dakika sus.
La oğlum tabancayı sikti orospunun evladı.
Kanka short'a doğru
Oğlum ölmüyor.
Nereye tarıyorsun?
Oğlum ben kimi izledim?
<laughs> Nereye tarıyorsun?
Adam az canı var. Ağzına canı var. At smoke çöz bomba.
Kit var mı? Kit var mı? Kitiniz var mı?
Oğlum at bomba çöz.
Yok yok. Ulan short'a kurulu, short'a kurulu.
Çözersin çözersin onu. Çözersin çözersin.
Ya oğlum.
Orospu çocuğu çözerdin kutunun arkasından.
Hasan. Oğlum siz salaksınız.
Kanka bir şey diyeceğim bak. Her şeyin için sana bak.
La bir çöz sen merak koyayım çöz.
Ana. Kanka ben flash'a kaldığım zaman kulaklığımı kapatacağım, tamam mı?
Hasan.
Kaba. Ya kıraza kalmış gibi sikine bile değil amına.
Haklı. Ama Hasan'ımın çok üstüne gidiyoruz.
İstem abi sen sus öğreteceğim ya. Vallahi çok geliyorlar kanka, ben de zorbalanıyorum ya.
Oğlum olduğu yerde duruyor adam ayım alıyor sabit duruyordum balcı amına. E benim amınla.
Kanka vuracağım onu.
Adam ihtimal AWP'cisi bu.
Flash'ım var abi, attım.
Oğlum adam sarı taksi. Yaramısa adamın
Atma atma.
Kör oldu o.
kanaşı var. Amına koyayım.
Oğlum.
Arda, Arda sen özürlü bir orospu çocuğu musun?
Ben orospu. Senin baktığın yere ben de bakıyorum.
Adam alt tünel diyorum, alt tünel.
Oğlum herkes benim yiyor amına.
Orospu çocuğu.
Ama top mid'de geldi abi aynı anda.
Tam bir saat. Ya oğlum ya ben zıpıtı pıtı konuşuyorsunuz amına koyayım.
Bir sakin ol İslam, bir sakin ol.
Bu hanım var hanım var.
Ananın amı.
Çok silahlara.
Orospu çocuğu.
Ne yapıyor ya bunlar?
Yo bende sot botun deposu yok ki amına koyayım.
Evet.
Sot
Efendim
Evet bir şey
botun deposu ne
Kaan abi.
diyeceğim.
amına koyayım? Dedin anlamadım şey.
Dinliyorum abi.
Yo yo karaş oynamayacağım ya.
Evet bir şey diyeceğim. Kardeşim ya mid oyna
Dinliyorum abi.
Oğlum ben konuşmayı unuttum amına koyayım.
ya B oyna. Sen burada oynuyorsun.
Abi ben Eko elde, Eko elde.
Abi pemmeyeceğim yok ya.
Ben mid'e
A git.
Ha bunu sen beni daha iyi.
AWP bakacağım bu arada.
Tamam ben de short'tayım.
Hasan bana söyle. Hasan bana söyle.
Ağzım beni.
Görmedim. Bakamadım daha doğrusu.
Valla o Arda'nın götü çok short geldi Arda.
Short var, short var, short var.
Ağzın canı yok. Adam büyük ihtimal sarı taksini şimdi ayma bak.
Blind'ım ya. Ha, of.
Fena flash attılar bu arada ha.
Anam kara deliç.
Kanka ben yapacağım. Oha. Ha.
Baba baba baba.
Şu alt tünel. Alt tünel.
Ananın amı.
Alt tünel, alt tünel, alt tünel.
Hasan alt tünel de önünde Hasan.
Adam oradan da T-Base'e gelecek. İzle bak bu game sense.
Short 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 short.
Ha şu.
Nasıl duydun amına koyayım?
Evet evet doğru doğru duydu. Alt kulağı var oğlum onda.
Dur Hasan bekle bekle. Aynı anda girerim hadi.
Tamam gel.
Bekle 3, 2, 1 çek.
Long. İslam abiymiş lan o.
Ulan oy.
Helal.
Helal.
Game sense.
Adamlar niye bize hard hard tutuyor ben anlamadım.
Bu tamamen game sense.
Abi şeyin var mı? Kitin var mı? Çöz bombayı.
Yes.
Hasan midden Kaan abinin
Bir AK bulayım.
Oğlum kitsiz bir adam donsuzdur.
AWP'sini alsana. Abi çöz bir daha çöz. Bir daha bırak çöz bir daha.
Yo ne orası amına.
Ya ananı.
AP'si var abi.
Ya AWP alacağız.
Adam AP'yi alacak. Aldı.
Oğlum onun demosunu kullanan bilgisayara eklenmiştir oğlum ya.
Hasan alsana be.
Onun öyle çok hesap sandan var ha.
Aleykümselam.
Arda. Arda.
Aleyküm selam.
Arda.
Anladın mı?
Arda.
Bak görmedim bu arada.
Birine falaşık.
Evet.
Öldü.
Helal.
B tunnel.
Ağzına canı yok.
Çok kötü bir şey yaşandı.
Bu açılıp
Geldi bir ananı bir sikeyim.
Kaan abi sağ üstünde bir bomba patladı ya top üstünde.
ölürsem ben de şimdi açılacağım.
İslam abi attı onu.
Sarı taksi yok. Ya orospunun evladı ya senin.
O bir can, o bir can, o bir can o.
Ananı sikeyim. O taksinin içinde ananı sikeyim. Amına kodumun nobu.
Abi bak izleyicilerimize küfür etme İslam abi ya.
Nob orospu çocuk.
Ama Kaan abi midde ana...
Ya siktir bir anahtar takside bekliyor.
Kaan abi bok gibi mid oynuyorsun ya.
Kardeşim bak şimdi Hasan. Sen domuz
Hı.
Ya anam orada nasıl o piki atıyor ben anlamadım şeyi.
adam. Sinirlendirme beni.
Ama onun anasını sikeceğim şimdi dur.
Smoke var. Smoke. Smoke.
Ya, siktir amına kodumun evladı.
Smoke.
Anladım abi.
Duydun mu Hasan?
Anladım abi.
Smoke var. Smoke var. Bak.
Gelme oraya gelme gelme. Gelme yarram gelme.
Abi gelme.
Benim azam intikam vardır.
Orospu çocuğu seni.
Şunu ben bir anasını bir sikeyim. Gel orospu evladı gel.
Hadi altın olabilir. Bak kill aldın çık bence.
Hadi gel oğlum demin vurdun da beni gel.
Karatan anneni karate yaparak döveyim orospu çocuğu. Topuğumla kafasını ezeyim ananın.
Duyayım. Duyayım Ardan. Short iki short galiba.
Short short short. Neydi içine patladı.
Geçsene la piç.
Ses verdin Hasan.
Site galiba. Site.
Değil.
Geçti.
Oğlum abone yok ki ağzı yok.
Ya ananı sikeyim kanka. Tek nine'in arkaya dönüp nasıl yapabiliyorsun bunu ya?
Satma lan.
İkisi de orada İsem abi, ikisi de short'ta.
O zaman adam da daha sayrı içsene. Ben nasıl
Ya şorta
Mid atladılar galiba.
sikiyorum ana.
bir baksana, şorta
Mid atladılar.
Atladı atladı, site atladı.
bak, mid atladılar ya.
Spazuk.
CT biri.
Çok iyi, bombayı düşürdü.
Short side'da.
Side'da.
Side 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 side.
Diğeri geldi geldi.
Of.
Helal lan.
Oğlum dediğinizi anlamıyorum ki.
Abi sana daha nasıl bir info?
Oynayamıyorum.
İkisi de short'ta.
Seni ben anlamıyorum.
Bak dedik.
Bildiğin dümdüz anlamıyorum.
Hani
<laughs> Özür dilerim, Rizeci konuşmadığım için.
<laughs> Ya iyiydi ha.
<laughs>
aslında Türkçe söyledi çocuk ama.
İşte Rizeci konuşmak lazım abi,
İkisi de short
Go.
anladın mı?
da.
Kardeşim round bitti ya. Adamlara short koş söylemesin.
Ya daha info veriyor da oyunda sadece info yok amanım gram yok.
B tünel, B tünel, hepsi B tünel.
Ağzı yok.
Hepsi B tünel. Hepsi B tünel, bana güven. Arda yandı o çocuk.
Ya bu sarı saksan çıkarsa beni sikerim vardı.
Arda adam top mid'de. İso yanında, İso sağında. Tamam abi aldım.
Ya Hasan çıkamaz sana.
Sakin.
Ananın amını sikeyim senin. Short, lower lower lower.
Adam deldi beni amına.
Abi sen bence algılayamıyorsun.
Oğlum adam tutamedi. Benim adamın üstüne git.
Short'a çıktı mı Kaan abi?
Yok.
Yo hala tünelde galiba, bana kuruttu.
Helal. Diğeri de orada galiba.
Evet burada ya. Kanka bu Valorant oynamıyoruz bak, anladın mı? Geri giderken vuramazsın bu oyunda. <laughs> Ananı siker öldürürüm seni.
Kanka ben bu delinin
Değil mi?
Bo geçti.
ağzını gelmiyor ki bu kavatını oğlum. Ağzını yese amına koyacağım bunları.
Site'da mı?
Oğlum adam oynamayı bilmiyor.
Ya bilmiyoruz yani çöp bu orası.
43 vurmuş.
Ya adama kavat dedim bir şey demedim ki. Kavatta karısını verin.
<laughs> Karısını böyle.
Tercih meselesi değil mi İslam abi?
Ha?
Tercih meselesi, adam öyle seviyor.
Tabi. Adam Amerikalı belki bir gavat. Belki İngiltere'li bir gavat. Bilemeyiz.
Arda seri boost yapacağım, gel.
At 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 at.
Oğlum B tünel var mı?
A.
Yaklaşık iki tane dinkli bir de.
Ya sen aç şu bombayı ananamını. Ha bunda.
İki Kaan abi bir de.
Pinkli mi biri?
Short, solun.
Bak tam buradan çıkacak bak. Tam buradan.
Xbox.
Bak.
Oh!
Ananın amı koşarak bir mermi atıyor ya.
Gel amına kodum olacak. Bu ananı sikeyim.
İslam abi.
Ne bir konuşma.
<laughs>
Ya ana ne istiyorsun benden ya? Tam konuluyor ya.
Bu adam mid gelmiş.
Ben matı incelemeye aldım.
Ya ana. Adam altına tutamaz koymuş. Görmüyor musun? Yani şu odadan bir çıksana.
Yasemin Hanım acil odayı terk etmeniz gerekiyor.
Orospu evlatlarını pompalayacağım.
Ben de şey aldım kanka.
Yani hayırlı geceler beni bir sal.
<laughs> Hayırlı geceler. Anasını direkt oluyor.
<laughs>
Terbiyesiz abi işte, terbiyesiz, anladın mı? Anaya saygı yok ki. Anaya saygı olsa böyle olmaz amına koyayım.
Oğlum o bebeğe tilt oldum. Anasını sikeyim tilt oldum.
Kanka iki tane low var bu arada.
Oğlum inanılmaz tilt oldum ama çocuğa.
Bir tane short var.
Arda kalaşı vereyim mi istiyorsan?
Oğlum
O da low.
Yo Megidi nerede?
adam beni karısı ilan etti.
Ne gidiyor oraya bir yere attım kanka.
Ha. Kanka iki low falan var. İki low, üç low. Öyle bir şeyler olabilir. O da öldü.
Short biri.
Ağzı yok. Amına kodum bebesi gelmedi buraya.
Side'e girdi. A'ya girdiler İslam abi short'tan.
Bir tane daha short
Yemin ederim
O da low
kanka.
yalan mı oldu?
olabilir. O da low olabilir. Oğlum hepsine vurdum ya.
Ya niye sıfır kalacağım? Ya yürü moha yapamam be. Yoruldu bu beden yoruldu. Bu beden adet seçiyor.
Yaşlandın mı yani abi?
Yak lan ne yaşlı lan amına koyayım. Yaşlı sen yaşayacaksın ben değil. Bedenin yağdan dolayı yaşlanacak anladın mı?
Öyle bir hatun var ki. Öyle bir hatun var ki. İşte yaşlandırtmaz be. Öyle bir epik bir hatun, anladın? B B push B push.
<laughs> Oğlum attım bu boya bak amına.
Emir bana göster.
Sana taksi yok.
Ölmedi ya bir de kanka P90'a dönüp vurdu beni. Amına kodumun oğlu ya.
Ağzı yok.
Bomba düştü, bomba düştü bende.
Anne ne sikeyim?
Adamı attılar lan.
Orospunun evladı. Ona kodumu çocuğu oyundan düşüyor.
Tünelde ya tünelde.
Al içini.
Ardam? Attığın
Abi
Oğlum bu çocuk
yanıcının anasını avradını
ateşten göremedim.
var ya ballanmış
sikeyim.
<laughs>
olabilir ha. Anasını.
Abi o çocuğu attılar attılar.
<laughs> Oğlum ne oldu biliyor musun? Muhabbeti bilmem ha. Adam bana tam ateş etti sözü oyundan attılar
Hakan atsana.
Anam silah atsana.
amına.
Amına koyayım ya.
Yok ki.
Har Emir silah atsana kardeşim sana zahmet.
Al keleş oyna kardeşim.
Eyvallah kardeş. I need some more.
<laughs> Kardeş.
Eyvallah kardeşim.
<laughs>
Kardeşim de Dapmit'te koşuyor Dapmit.
Orta gidiyor. Gidiyor.
Ağzın yere yok.
Gitti.
Alt tünel var.
Tam mı sağda?
Alt tünel falan var kanka. O aha. <laughs> What the fuck is that ya valla.
Şöyle böyle kara delik var mı kara delik?
Var var.
Adam attığını olabilir vardı ha. Biri şortu götürdü siktirdi.
Ananı sikeyim ananı. Tekten short short. Short short. Amına
Arkan dönük git.
Adam yakın oraya. Ama sen bunu anlayacak IQ olmadıysan öldün.
Ben sikeceğim onu. Ha buradan tek atsam bana bak. Adam
Bitti
Mid kapı sağda.
nerede?
adam bitti.
Mit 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 mit.
Mid de sağda.
Sağda.
Sağda. B tarafında.
Sağ diyorum, sola sıkıyor kanka.
Adam tünele giriyor, oradan da geri ya da ağzına. Vay amına koyayım, adam oradan geçmiş be.
Window. Ya da window altı.
Bana 550 mi var?
Adam delikte, adam delikte, adam delikte.
Hele.
Bana AWP niye şey gibi oynuyor kanka? Balta varmış gibi elinde.
<laughs> Sallıyor
Kanka sallıyor değil mi bunu?
<laughs> Ben anlamadım ki kanka ya.
amına koyayım mouse'u. Çok iyi abi.
İyi yaptın abi bu arada.
Bunun bedeli ödeyeceksin kanka.
<laughs>
<laughs>
Ben sana bunun bedeli ödeyeceksin kanka.
Kanka baltayı tutamadım ya. Kafana geldi. Kusura bakma ya.
İnşallah ananı öyle yakalarsın. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Ha,
Yerinde de var değil mi? Yerinde evet.
Yerinde bir anancılıktı bu arada.
ben ananı 3 yapmadım mı
Yerinde de vardı.
<laughs>
şimdi?
Seninki yerinde değil.
SSG yapmadım mı?
Hayır, şu an senin yerinde değil.
Karatan çıkmış bize mal demiş. Karate orospu evladı.
Aratan karşısı 4 kişi bu arada. T'de rahat sikebileceğimi düşünüyorum ben. Siz ne diyorsunuz bu konu hakkında?
La gel ağzın ya, ağzın yer bitirelim hani go.
Gel geliyorum.
Jeleyr'im.
Tamam Z3 bassana. Z3 bassana. Tamam Z3. <laughs> Kim Arda'ya özür dilerim
Ananı götünden sikeyim seni.
Anam et sattın zanımı.
kanka. Bıçak sallıyordum sen geldin.
Öldüm orospu çocuğu ya.
Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye.
My bad bro.
Oğlum bu ne, 4 tane mitteğim var amına koyayım ya. 2 şart.
Çeksene.
Bir tane daha short.
Kanka şorta bakan yok ki amına
Oğlum bu
O ne oğlum benim
koyayım. Beyler.
ne?
namı. Açtım onu
Beylerim
Ne yapıyorsun?
Bak bu mat,
adamlar 4 kişi daha
sözü.
bu mat var ya mat.
rahat mı?
Bu mat bir orospu
Açtım onu sözü.
Bir şey diyeceğim.
evladı.
Adamlar 4 kişi bizi daha iyi dövüyor. Ne dediniz o işe?
Tamam şimdi Mac'ten çek
Artı bir.
Kanka çünkü adam hile.
B koş. Mac'ten çek B koş.
Tamam sek.
Adamlar 4 kişi. Mac'ten çek B koş.
Tamam yürü be. Ben ağzı flaşik atsam fake. Siz gidin direkt be.
Ben Tek 9'la koşacağım. Smoke flash aldım çünkü takımımız idiot olduğu için almıyorlar.
Ben fake atsam
Emir kutu
Bak gördün mü?
oraya.
Kanka şunu alsana.
Sanki bak kardeşine.
Oğlum bizim ranklar kardeşim oyun bilgisi yüksek olanlar alır, anladın mı?
Fake flaşik.
Evet.
Alın Meran'ı midden rush ara.
Atıyorum kapı smoke.
3 tane oradan girin, ben bir de oynayacağım.
Koş. Arda koş.
Arda koş ananı
Dattazi. Da. Battazi.
Kanka arka varmış. Arda.
Da. Battazi.
Arda.
Attım oraya.
Abi ya.
Arda hep aynı huyun abi.
Aa, bakkazi.
Kanka üşeniyorum üşeniyorum.
Kanka peki <laughs> üşeniyorum diye.
Bak benim sensim yavaş. Oraya dönmeye üşeniyorum.
<laughs>
Ya.
Adam bana bakmaya üşeniyor.
Sola dön sağa dön. Nasıl yapayım amına?
Oğlum adam orada dönmeyi satsana mı?
Reportladım abi.
Oğlum ben zehirciyim ama anlamadım. Bir şey alma ağzını yır.
Sakma
Ne anlatıyorsun oğlum?
Oğlum istesem ben bu adamla bel bile vermem ama.
umak ne amına?
Ya alacağım şimdi kana şiddeteceğim hepsini amına koyayım.
Dedi 737 6
Bunda flash'ım var bu arada.
Birine
kişi.
<laughs> Sikiyordun gibi ama.
flashik. <laughs>
<laughs>
Gerçekten mızrak gibi ya.
Adamlar yine bir tane rush var amına.
Attım flash bu arada.
Oğlum ağzı giremem bir sürü flash attım oraya. Gel gel girelim oraya gel.
Atayım ben, atayım ben de atayım. Late flash atıyorum. Bekle atıyorum. Bu şekil mi giriyorsunuz abi?
Onu oğlum o adam hile ha. Oğlum abi
Ananı
<laughs>
çocukta bir şey ama.
sikeyim, verdim ağzına. Verdim ağzına, verdim.
CT flash var mı?
Oğlum o vuruşun ama bir vuruş değil.
Araba üstü flash'ım var. Araba üstü. Araba üstü attım.
At araba üstü, bende altı çarptırarak sıkar.
Anası sıfır orospunun evladı.
Geç. Geç geç, kör oldu siktim geç.
Ananı sikeyim.
Ya bir bloklamayın dostaneler.
Orada senin ayımını izlerken karnım ağrıdı
Onunu sikeyim.
Benim değil oğlum.
amına.
Döndüremedim, döndüremedim reis.
<laughs> Yoruldu mu? Yoruldu Arda, yoruldu.
Yoruldu yoruldu.
<laughs>
<laughs> Kanka ben oraya dönerken yoruluyor mu ya?
Ha bu müttekini ben bindireyim aşağı yavaş oynayın. Adam atsını vardı. Oğlum yeniliyoruz adamlara. Adamlar 4 kişi amına. Dattazi. Battazi.
Longa çok... Bence Long'a late gireyim.
Ha mitteki dom aldı, mitteki dom aldı.
Ne dediniz?
2B. 2B var. 2B.
Arda dur, Arda dur. Sana late at.
Seni bir adama vurdum bir tane.
Yanacak.
Adam benim bir son.
Ananın amı.
Oğlum lan birinde hile var.
Hasan girdi bu arada short'tan saydı.
Ha sen öleceksin şimdi.
Hasan CT'den attı. Ama duydun onu.
Ananın amı kaldı oğlum, böyle bir vuruş yok la. Lan tutep attı gerizekalı.
Ha, onu vursan temiz ha.
Kanka adam long içiymiş.
İşte biri mitte.
Tut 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 ayrılacağım.
CT gitti.
Ama adam bitemez atsa bile var da. Senin ya ananı sikeyim ben.
Bu bence.
Oğlum orası mı?
Ses duyum açıldı herhalde.
Lan çıktı geldi
Tamam adam
Oğlum adam hayır oğlum
oğlum.
koşarak
ya.
Abi kulağında
geliyor
Oğlum
mı yok?
aslında.
bana fake attı, fake fake.
E dedim ama açılır smoke'tan diye sikkırı.
Lan case.
Adamın koşuşu bangır bangırdı bu arada. Haberiniz olsun. Bir annem duymuş uyanmış.
Yo vallahi duymadım.
Yo, yo, annem duymuş uyanmış de sen duymadın.
Amına koyayım benim duymadım, sen nasıl duyuyorsun ya?
Dedik ya duyduk amına koyayım.
Tamam
Ya oğlum
Kanka hepimiz duyduk
abi ben yalan
ne yapıyor ya
kulağını.
söylüyorum.
bu?
Ben yalan söylüyorum abi, özür dilerim.
O zaman adam bana biri mitten sözü info verdi oğlum. Oğlum adam izliyor ya. İfşalma.
Kanka adamlar sana moron diyor İslam. Haberin olsun.
Ok bakmam.
Abi uzuna girseniz adam akıllı.
Ha adam sikiyor, sikiyor, adam sikiyor, ağzından sikiyor.
Ok fuck mom.
Ben yere gireyim, beni yere sikecek. Ah. Ben girdim verdi ağzıma. İki tane ağzıma. Oğlum buna izliyor. Oğlum ağır
Evet, siktir
Oğlum nasıl iki tane?
izliyorlar.
4 kişiler nasıl iki tane uzun gelebilir ya?
et, siktir et.
Mid var.
Mid AP var. Hasan Mitubiyat B girelim. Hasan Mitubiyat B girelim mid.
Abi flashlara bak.
At.
Long açıldı, long açıldı, long açıldı.
Bir can. Bir can,
Kan abi arkan
Bunlar ile
bir can o adam.
geliyor.
V'de reportlasanıza V'de.
Gel. BT gel.
Abi ben Rusça mı konuşuyorum ya?
Ananı sikeyim ya.
Bunlar görüş hilesini reportlayın.
Abi kazanabiliriz ama bak eksikler.
Yemine banlayacak adam lazım. Abi 8 zor vardı.
Kaan abi arkan geliyor diyorum, dümdüz koşuyor.
Hadi başlayalım. Ben
Ne yapayım
Ya bak
başlayacağım.
Arda?
Hasan, Makon armor al.
Ne yapayım?
Sadece uzuna
Dön arkana.
Ben şu
Üşendim.
koş, tamam mı?
an başlayalım.
Zıplayarak.
Hadi başlayalım.
Tamam kanka, ben de o işi en iyi
<laughs>
Flash'ını da şuraya dropla.
ben yapıyorum.
İzle izle orospunun evladı. You
Kardeşim
Flash'ımın bir tanesini droplayabilirim.
motherfucker bitch.
entry rolü kardeşim.
Flash'ımın sadece bir tanesini droplayabilirim.
Militiyo.
Tamam.
Teşekkür ederim. Attım flash.
Ben flash katsam sağ Birinci flash'ık.
Tamam.
İkinci flash daha bu saatten sonra anasını izler.
Hasan hep sürekli körler Hasan'ı.
City'ye kaçtı kanka da.
Bravo Hasan'cığım. Tamam. CT smoke at, hızlı koş.
Adam benim bittiğine geçse şaşırma ha.
Benim smoke'um yok, atın.
Baba ne yapıyorsun? Adam çıkacak smoke'tan, dikkat et.
Aman biter sandım.
Biri side'de, biri CT'de.
İki tane site, iki tane site.
Böyle alırsın ağzına bitch.
Bir daha site, bir daha site.
Bekle, reload atıyorum.
Bir daha da.
Geldim trade'ine.
Şart yok. Kerim de setam.
Bir can. Helal. Uzun da.
Adam city çıktı.
Uzun da.
Ha.
Yok kaçırma.
Ya ama nasıl vurayım ki ya? Nasıl vurayım
Helal.
Helal
ki kanka?
Oy.
lan.
Aferin.
Oğlum ona da vurmuşum lan.
Oğlum bunlar kim amına, bunlar kim ya? Ha? He buna you. Why? <laughs> Oğlum sen
İso bir kere at
My name is Rammus
kimsin oğlum?
İso.
53.
Sen kimsin oğlum?
Who are you? Who are you?
Abi keleş at keleş.
Who are you bro?
Bırak bu arıyı.
I see you mom.
Silah atsana, silah atsana İslam. İslam silah atsana.
Silah at.
Ananı sikeyim İslam.
Oğlum ne ben bam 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 ne?
Atma. Atma, atma. Atarsan amına.
Kullanmıyorsun ki abi.
Bir de flashik. La yarram bizdir. Onun dört tane ağzın olabilir ha.
Short var. Devam.
Olabilir.
Jeriber.
Alt tünel var kanka.
Bir tane mid, alt tünel.
Adamı görme metal, adamı görme metal dur.
Şu alt tünelde abi adam.
Ya.
Biri de midde. Bir alt tünel, bir mid.
O ne?
A tek. Short'ta orta arkanda İso.
Çor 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 çor.
Siktim onu, siktim onu.
Tamam A
Jericho,
Helal koş A temiz.
girin A girin A girin A girin.
I'm. Ya rahat olsana adam ha burada.
Koş koş adam.
City'de.
Geldi adam geldi.
İso burada. Helal lan İso.
Oğlum oradan cidden bahçeyi sattım vardı ha.
Helal Kaan abi.
<laughs>
He bro, what does it? Ne oldu lan yarra?
Kaan abi keleş. Kaan abi keleş.
Keleş mi istiyor?
İslam abi keleş atsana İslam abi.
Ben de alabilirim diyecektim de
Zaten.
Arda'mın da yok.
alamam galiba.
Hasan'ın da yok.
Ben Makon aldım,
Paramız yok.
Lan
Nasıl
alt tünele gidiyorum.
yani.
İslam abi koş, flash atacağım.
Hasan bir tık late oyna, tamam mı?
Koş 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 koş
Ben girmem
Ne?
koş.
oraya, ben girmem oraya.
Bir tık late oyna.
Ya abi götünü sikeyim ya. Yakındın amına koyayım.
Mitten yok. Ha bu şortu ben bir motor etsem dur.
C4'ü alın Arda.
Girme oraya, girme oraya. Ya bir smoke atmışım yeminle fazla amına.
Bekle Kaan abi, adam geldi, bekle bakma. Bana niye headshot atıyorsun be amına koyayım.
Girerim içeriye,
Where is the enemy
Bombayı al, bombayı al.
girerim içeriye.
bro?
Site'de mi?
Oğlum adamı kafaya, oğlum adam orada. Helal çok güzel. Ne oldu lan amına kodumun bebeler. Ekran fly.
Of. Takımda iki tane, pardon üç tane orospu çocuğu var.
Split Arda Zalt.
Split Arda İslam.
<laughs>
Sürpriz.
Niye bütün hepsinde beni seçeneğe koydunuz?
Zalt Hasan.
Split, herkesin ortak kümesinde sen varsın kardeşim. Yani sen bir orospu çocuğusun.
Bu adamlar nereye gittiğimi görmeyecek, anladın mı?
Tamam sikerim ben adamı.
<laughs>
<laughs>
Pompan almış kaşarın oğlu. Anama pompana var, girmeyin oraya.
Girdik vurduk abi. Bende.
Anasını ben oğlum adama da vurmuşum ha.
Devam et. O marka geldi galiba.
Adam götümde nade patlattı ya. Rampa var.
Helal. Helal.
Ay ne vurdum lan.
Çok güzel.
O flash'ı kim attı kanka? Bana isim versene.
Abi söyleme.
Uzun olabilir mi lan?
Nerede?
Adam short, adam short, adam short.
Mid kapıda short çıkabilir. Uzun gelebilir.
At bombayı, yanınızı da Spo.
Kafasında balon patlattım. Yanıcı gibi eğimim var.
Yanınızı mı size kullan onu.
Abi yanıcı gibi.
Ya Spo abi bu oyunu satmaktan bir siktirik ya.
Vallahi vallahi görmedim. Bak vallahi görmedim.
Rami ben dedim de yanınızım var diye amına.
Görmedim abi.
Verme.
İyi.
Helal, çok güzel.
İsem abi özür dilerim abi. Görmedim abi.
Ama ben sana dedim, iki defa dedim. Vallahi iki defa dedim.
Ya 4 defa falan dedin de.
Oh.
Niye siktirmedim bunu?
Vuracağımı düşün.
Emre de oynat, biz oynayalım. Çabuk.
Bak kanaş versene bak.
Çabuk. Köpek bok hadi.
Kan sana parası
Arda çişi mi geldi <laughs> orospu çocuğu?
Ha,
versene bak kanaş.
Hayır oğlum, kazanalım diye.
param yok.
Kan versene sen çok tirardım.
Kazandık zaten.
Ben burada AWP aldım. Haberiniz olsun.
Oğlum adamı vallahi bu arada ekranımda görmedim ha.
Birinci flaşik. O girme ağzına girme.
Alt tünel, alt tünel, alt tünel, alt tünel. Alt tünel, alt tünel, alt
Bombanı oraya.
Alt tünel mi? Götten girdim ona.
tünel, alt tünel. Alt tünel, alt tünel.
Short.
Long da, short da var.
Bir de yaksa oraya.
Oğlum ananın amına koyayım. Biri beni yaktı.
Hello.
Ya attığı flash'a bak. Kendi atıyor pikliyor bir de.
T-Base'e, T-Base'e. İsem abi T-Base. İsem abi T-Base'e.
Nasıl tipes?
Evet evet. Yak.
O emin misin?
Vurdum galiba onu. Dikkat et. Vurdum onu, vurdum.
Mavi kim? Arda bombayı alsana.
Aldım ben, aldım. Bizim troll bundan geliyor. Uzunu kurdum.
Ağzı yok. E ne oldu bu yarakları?
Var var, adam aldı. Var. Adam burada bir yerde.
Ya oğlum. Onu sürekli anlatıyor. Anlatıyor, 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 anlatıyor.
Neyse, beraberlik garanti.
Geliyor mu Yonga?
Öyle düşün.
Ya buna bir zahmet ya. Benim kana şeyim vardı ha.
İsem abi bombayı at yere.
Ah. Ağzına girebilirsin girarda flash katsam oraya bak. Birinci flashik.
Ananı sikeyim.
Biri domaldı alıyorum onu.
Ben de attım Arda. Ben de attım. Late flash attım. Arda dur ben smoke atayım.
Midden şu anda önemi. Ama ben adam yazacak buraya.
Bak. Ben sana dedim, gördün mü? Oğlumla fena züyor vardı ha. Bunlar var Vinicius'un anasını siktirir amına koyayım. Hey bro, you win is mom.
Ya site'da.
Good.
Oğlum arka geliyor, hiç söylemiyorsunuz ama ya.
Ha oğlum.
Vallahi Vinicius'un anasını verirler amına koyayım. Oğlum sıva bir şey. Bomba kursan yeminim kafi.
Beni tahmin et.
Ya bomba kur da bari para yesini.
Bile bile alırım abi. Sen niye bana güvenmedin? Sus.
Şimdi adam sana bakarak çıkacak.
Yok be, bakarsa anasını döverim bunu ha.
Görüş.
Oha, yalanını sikeyim senin ben.
Ben yalanı sikim vardı. O zaman diğeri bir ihtimal tüneli.
Ne yalanı, tecrübe, bilek bilek.
Lan siktir git amına.
Bilek.
Black Desert Online.
El aldı.
Senin ben amına ızdırabını sikeyim.
Hey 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 hey.
Senin ben amına ızdırabını sikeyim.
Ama bana
Ifrit o
Bro.
güvenmelisiniz.
arkanda oturan TikTok
Bana
Well played.
izleyen anneni var ya
güvenmelisiniz ama.
Senin ben
götünden
Well played.
amına ızdırabını sikeyim.
sikeyim. Şanslı orospu çocuk.
Senin o annenin kafasını vücudundan ayırayım.
<laughs>
Adamın anasının yani kafası niye
Sen gel clutch at.
Ben anlamadım ki.
kırıldı?
Takıma bak. Sen gel clutch at. Takıma bak.
Haydi vardı ha, bayağı iyiydi.
LOL mü?
Eline sağlık Emir.
Yoksa Quit mi? Ne yapıyoruz?
Ay geçelim lan o zaman go.
Compensation mi önce?
Dün oynayamadık ha. Yapma yanarız. Bana kasa geldi gene vardı ha.
Yo shot. Şu.